Aa, bunlar kim? Ay, Elif ablamın odasına maskeliler girmiş. Çok korkuyorum. Ya bu maskeliler de ne? Bu maskeliler de nereden çıktı? Ya bu maskeliler gelmiş evimize. Çok korkuyorum. Bu maskeliler ne yapıyor böyle? İnanmıyorum. Neredeler bunlar? Aa, çok korkuyorum. Ne yapacağım şimdi ben? Çok da korkuyorum. Ne yapacağım? Odayı mahvetmişler. Şuraya bakın. Ya bunlar ne yapıyor böyle? Aa, ya odayı mahvettiler bu maskeliler. Bu maskeliler de kim? Evimize maskeliler gelmiş. Çok korkuyorum. Oyuncaklarımızı kırıyorlar. Oyuncaklarımızı mahvettiler. Bu maskeliler nasıl gidecek? Şu maskelilerin haline bir bak. Aa! Maskeliler, siz maske mi taktınız? Zeynep abla, Elif ablacığım, Ece ablacığım. Ya siz hepiniz maske mi taktınız? Ben de çok korkmuştum. Ya çok korkuttun beni. Beni çok korkuttunuz. Küstüm size, gidiyorum ben.
Hayır.